Hepsi Mehmet Emir Bey'in elinden.
E siz yeseydiniz Doruk'cum ya.
Ya biz yeseydik birkaç gün dolapta kalması gerekiyordu biliyorsun.
Doğru.
Nasıl babaannem?
Sorma Doruk. O kadın gelip burada ortalığı ayağa kaldırınca ona da bir şey oldu. Sen şimdi diyeceksin ki zaten oturan kadın <laughs> yani ne olacak? Ama ben anlarım. Onun yüzünün renginden, elinin sıcaklığından. İyiydi son zamanlarda. Ama kadın gelip burada bağırıp çağırınca...
Kimden bahsediyorsun bu arada? Kadın derken.
E işte Deniz.
Deniz. Buraya mı geldi Deniz?
Ha senin haberin yok.
Hayır.
Vallahi geldi. Deli gibi bir şey. Korktum da hemen polisi çağırdım. Allah'tan baban Hızır gibi yetişti onlardan önce.
Bu dediğin ne zaman oluyor?
İşte dün gece.
Dün gece babam buradaydı.
Evet.
Hastaneye diye çıktı da.
Yok buradaydı.
Ya babaannemden ne istiyormuş peki? Ne diye gelmiş yani?
Aman bırak. Bırak Doruk. Unutalım gitsin.
Elimi sıkıyor.
Ara ara yapıyor öyle. Seni çok seviyor da ondan.
Ne?
İkinci şanslara inanır mısın Serdar?
Ben şansa hiç inanmam ki ikincisine inanayım. Benim için her şey bir neden sonuç ilişkisi içinde olacak biliyorsun.
Tabii. Yani ikinci şans laf gelişi. Yeni başlangıçlar desen.
Açık açık söylesen
Gidiyorum. Bakma öyle. Gidiyorum işte buradan.
nereye gidersen git kendini de yanına götüreceksin.
Evet ama onu burada bırakacağım. Burayı burada bırakacağım. Hiçbir şey almayacağım. Hiç kimseye söylemeyeceğim. Tek başıma.
Nereye gidiyorsun?
Yani aklımda var bir yerler.
Gözünü seveyim bari sıcak bir yere git de yazları ben de geleyim böyle güzel güzel içimiz açılsın ya.
Neresi mesela?
Neresi? Yani kalabalık bir yer olmasın da.
Senin tatilin gelmiş.
Hem de nasıl? Ne zaman yolculuk?
Yarın.
Yok canım.
Ne yapayım? Burada kalmak için bir sebebim yok ki ama gitmek için bayağı bir nedenim var. Gideceğim ve kimse beni bulamayacak artık.
Oh.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir şey soracağım.
Sor ama lütfen zor olmasın.
Deniz Hoca dün babaanneme gitmiş.
Bu bir soru değil.
Sen de oradaymışsın.
Hastaneye diye çıkınca oradasın sanıyordum ben.
Deniz Hocan yine ortalığı birbirine katmış. Evet, babaannene gittim. Sen huzursuz olma diye sana söylemedim, hastaneye gittiğimi söyledim.
Sen nereden duydun?
Süheyla, Deniz kavga etmişler. Onların işte bağırışmalarını duyan komşu da bana haber verdi.
Ha. Üf, ama neyse. Bunlar bitti sonuçta artık.
O ne demek?
Güzel bir haberim var. Deniz Hoca gidiyormuş. Serdar Hoca anlatıyordu bugün.
Nereye?
Bilmem. De taşınıyormuş. Yani kendine yeni bir dünya kuracakmış. İsabet olur.
Ne zaman?
Yani Serdar Hoca'nın iddiasına göre hemen. Ya öyleyse süper. Hemense. Yani biz de bir rahatlamış oluruz artık, nefes almış oluruz.
<clears throat> Bir ellerimi yıkayayım, geliyorum.
Tamam.
Nereye gidiyorsun Deniz? Ha? Nereye gidiyorsun? Nereye gittiğini sanıyorsun? Nereye gidebileceksin? Nereye gideceksin söyle. Onu her zaman görebileceğim. Her zaman görebileceğim onu istediğim her zaman. Nereye giderse gitsin. Hep bizimle. Onu istediğin her zaman görebilirsin. O burada. Ne zaman istersek onu görebiliriz. Merak etme. Ne zaman istersek istediğimiz her an. Ve bu sana yetecek öyle mi? Ne güzel işte kurtuluyorsun ondan. Kurtuluyorsun tamam. Artık beni annemi doğru rahatsız edemeyecek. Bitti. Evet yani yokluğuna alışmak zor ama o hep bizimle. Anladın mı? Hep bizimle. Onu ne zaman özlersek ne... <laughs> Onu özleyeceksin. Öyle mi? Bunu kabul ediyorsun. Hı? Ona çok alıştın. Hep yanında olmasını istiyorum hiç. Hiç gitmesini istemiyorsun. Hep benimle kalmadı.